Merhaba. altı Haziran saat on dört otuz altıda bir İkizler Burcu'nda yeni ay yaşayacağız. Venüsyen bir yeni ay. Uzun zamandır yeni aylar ve dolunaylar daha e, malefik dediğimiz gezegenlerle daha sert e, gerçekleşmişti. Yani plütonik yeni aylar, plütonik dolunaylar, Marsiyen yeni aylar, Marsiyen dolunaylar gibi, işte Uranüsyen yeni ay gibi. Ama şu anda uzun zaman sonra çok iyicil, pozitif bir yeni ay yaşıyoruz. Venüsyen bir yeni ay. E, Güneş ve Ay e, on altı derece on yedi dakikada kavuşuyor. Yeni ay demek kavuşum demek ve aynı derecede Venüs de onlara eşlik ediyor. Gökyüzünde bir ikizler stelliumu var. Ee, büyük iyicil Jüpiter e, İkizler Burcu'na geçti. E, Merkür İkizler Burcu'na geçmişti. E, Venüs de zaten İkizler Burcu'nda biliyorsunuz. E, dolayısıyla ikizlerin temasının e, vurgusunun yapıldığı güzel bir yeni ay. E, biz astrolojide burçları kendi arasında farklı kategori, kategorilerde de inceleriz. İkizler Burcu insani dediğimiz burçlardandır. Terazi ve Kova gibi. Dolayısıyla gökyüzünde gayet insani bir e, hava olacak diyebilirim. E, bu yeni ay e, sekizinci evde gerçekleşiyor. E, Akrebin evinde aslında, Akrep Burcu'nun evinde gerçekleşiyor. E, bu ne demektir? Alt temada Mars ve Plüton'da çalışacak demektir. E, bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Çünkü bu bir e, dönüşüm evidir sekizinci ev. Dolayısıyla e, büyük bir değişimlerin olacağı bir yeni ay diyebiliriz. E, o sırada <clears throat> yeni ay haritasında A S C'de terazi yükseliyor. E, on sekiz derecede. E, bu da yine bize ilişkiler temasını, evlilikler, ortaklıklar temasını vurgu yapıyor. Zaten ay düğümleri de terazi, e, koç aksında, ilişkiler aksında. Yani buraya parmağının e, izini çıkaran da bir terazi var A S C'de. E, yeni ayın ana vurgusunu belli ederken Venüs zaten aşk ve sevgi gezegeni. Öte yandan A S C'deki yükselen teraziye e, şans noktası ve aşk noktası tam kavuşumla eşlik ediyor. Dolayısıyla çok e, aşk, sevgi, flört, evlilikle ilgili yeni başlangıçların olacağı bir yeni ay olduğunu söyleyebilirim.
E, Mars da yedinci evde, evlilik evinde, e, evlilik ve ilişkiler <clears throat> temasının vurgusunun olduğu bir yeni ay. E, <clears throat> ay e, yeni ayda deklinasyon dışında ve çok hızlı hareket ediyor. Bu ne demektir? Buradaki başlangıçlar çok hızlı yol alacak, çok hızlı yol kat edecek ve hızlı neticelenecek, sonuçlarını hızlı alacağız demektir öte yandan. Ee, şimdi bir şey var, e, beşinci evde bir Satürn var. E, bu e, çocuklarla ilgili bir takım zorlanmaları bize gösterebilir. E, bununla ilgili biraz e, ya da aynı zamanda sahne sanatları, yani sahne, şov, ön, şov, ön, şov işleri yapan, sahne işleri yapanlarla ilgili bir takım e, zorlanma, kısıtlama, bir takım engellemeler de olabilir ama aynı zamanda e, bir beraberinde getireceği bir e, ödül de olabilir. Şimdi dediğim gibi uzun zaman sonra gayet pozitif bir yeni ay ve özellikle en fazla bu yeni ayın e, en çok İkizler Burcu'nu etkileyecek. Onlarda bir stelyum var. E, dolayısıyla yay burçları, karşıt burçları da bunlardan etkilenecek. E, ve e, terazi ve kovalar da bu hava elementinden doğru e, etkilerini alacaklar. Sebian sembollerini incelediğimizde e, ilginç bir e, durum var. Bu e, on altı derecede gerçekleştiğini söylemiştim. İkizlerin on altı derecedeki Sebian sembollerinin açıklaması, izahı şudur. Bir kadın eylemci duygulu konuşarak kendini dramatize ediyor. Şimdi e, ben bunu bu şekilde yorumluyorum. E, bir sıcak bir gündem var sokak hayvanlarının, köpeklerin uyutulması ile ilgili. Bununla ilgili de aslında e, bir takım toplanmalar, yürüyüşler oluyor ve orada aslında konuşanlar da ekseriye kadınlar, kadın sanatçılar. Yine böyle e, çok etkili bir konuşmanın bu yeni ay ile beraber e, çok duygu dolu, e, bütün Türkiye'yi belki çok derinden etkileyecek bir konuşmaya şahitlik edebiliriz. O sırada A S C'deki e, on yedi derece terazi e, burcundaki e, Sebian sembolü ise e, A, on yedi derece miydi, on sekiz derece miydi? Pardon. on sekiz derece. on sekiz derece Sebian sembolünü hatırlamıyorum.
O yüzden bunu <laughs> söylemeyeceğim. on yedi e, tutuklanmış iki adamı gösteriyordu ama on sekiz derecenin ne olduğunu e, Sebian sembolünün yoruma yazacağım. Velhasıl güzel bir yeni ay. Yeni ay başlangıçlarla ilgilidir. Yeni başlangıçlar, e, taptaze olan konular, ilişkiler, e, taze gündemler, e, yazın artık tamamen kendini gösterdiği yaz ayına girdiğimiz e, bu güne, e, bu güzel yeni ay ile beraber güzel başlangıçlara olmasını ümit ediyorum. E, Jüpiter, e, Perşembe günü bir Jüpiter gününde e, yeni ay yaşayacağız. E, Jüpiter de ikizlerde. Bu da e, ayrıca güzel bir durum. E, ve Mars saatinde yaşayacağız. E, dolunay, şey, yeni ay tam bir Mars saatinde oluyor. Mars da bu arada Koç burcunun son derecelerine doğru orada yirmi sekiz derece olacak. E, Boğa burcuna geçecek ama o zamana kadar işte bu biraz e, sıklıkla duyduğumuz yangın, patlama, e, işte silahlı saldırılar, hani savaşsal durumlar, yanardağ hareketleri gibi e, durumlarda e, bu Boğa burcuna kadar geçene kadar böyle artarak sıklıkla haberlerini duyacağız. E, genel olarak e, çok güzel bir yeni ay. Bütün hayrına olsun. Sevgiler, hoşça kalın.